Phi Corporate L M S sistemi ile online sınav nasıl yapılır? Öncelikle sistemde bir ders ile ilgili sınav oluşturabilmek için öncesinde soru bankasına o ders ile ilgili soruların girilmiş olması gerekir. Bu alanda Matematik sıfır altı dersi ile ilgili önceden oluşturulmuş olan soruları görüyoruz. Sisteme ilk önce bir eğitmen hesabı ile bakıyoruz. Matematik sıfır altı dersi ile ilgili bir sınav oluşturmak istiyorum. Verdiğim derslerin altından ödevler ve sınavlar bölümüne giriyorum. Sınavın adını yazıyorum. Değerlendirme türü olarak ödev veya sınav seçebiliyorum. Ben burada sınav yapmak istediğim için sınavı seçiyorum. İkinci olarak oran kısmına bu sınav sonucunun yıl ortalamasına yüzde kaç etki edeceğini tanımlıyorum. Daha sonra sınavın başlangıç ve bitiş tarihini ayarlıyorum. Ben burada bir günlük bir süre tanımladım. Sınava bir gün içinde istediği zaman girebilir. Sınav için vereceğim süreyi bir sonraki adımda belirleyeceğim. Bu sınav için süreyi otuz dakika olarak belirliyorum. Artık sınav sorularını oluşturabilirim. Sınav sorularını iki ayrı yöntem ile oluşturabiliyorum. İstersem soru havuzuna girip sorular arasından spesifik bir soru seçebilirim. İstersem de soru bankasından rastgele sorular gelmesini sağlayabilirim. İlk önce soru havuzuna girip özellikle gelmesini istediğim soruları belirliyorum. Bu adımda dersin konusunu ve zorluk seviyesini seçip listelemem gerekiyor. Bu kriterlere uyan sisteme tanımlanmış sorular varsa aşağıda listeleniyor. Her sorunun yanında puan girilmesi gereken bir alan var. Bu alan mutlaka doldurulmak zorunda. O sorunun sınavda kaç puanlık bir değeri varsa buraya girilmesi gerekiyor. Bu sorunun sınavdaki değeri yüzde on olacak. O yüzden on değeri giriyorum. Veri analizi konusuyla ilgili zorluk seviyesi dört olan soruları görmek istiyorum. Bir soru geldi ve bu soru yirmi puan değerinde olacak. O yüzden yirmi değeri girdim. Bu şekilde sınavda tüm öğrencilere özellikle gelmesini istediğim soruları belirledim. Şu ana kadar toplamı altmış puan olan dört tane soru belirledim. iki tanesi on puan, iki tanesi yirmi puan. Şimdi sınav esnasında tüm öğrencilere farklı sorular da gelmesini istediğim için rastgele sorular modülünü kullanarak birkaç soru daha ekleyeceğim. Yine zorluk seviyesini seçmem lazım ve sorunun puanını mutlaka girmem lazım. Zaten puanlar toplamı mutlaka yüz olmalı. Yoksa sistem o sınavı kaydetmeme müsaade etmiyor. Alan ölçme konusunda dört zorluk seviyesinde rastgele bir soru sormuşum. Evet, şimdi kaydet diyerek sınavı oluşturuyoruz. Oluşturduğum sınav, sınavlar bölümü altına kaydoldu.
Burada önemli özelliklerden biri gerekli görülen durumlarda istenilen öğrencilere ek sınav hakkı tanımlayabilmek. Mutlaka bu sınavı kaçıran öğrenciler olacaktır. Şimdi eğitmen tarafındaki işimizi tamamladık. Dolayısıyla bu hesaptan çıkıyoruz ve bir öğrenci hesabıyla sisteme giriş yapıyoruz. Bir öğrenci sisteme giriş yaptıktan sonra ödevler ve sınavlar bölümü altından hem tamamlanan hem de girmesi gereken sınavları görebiliyor. Artık bu sayfada sadece sınava katıl butonuna basarak sınava girebiliyorum. Artık sınav başladı. Bu sınavda altı tane soru var. Toplam otuz dakika. Her sorunun puanı yukarısında yazıyor. Ben bir soruyu bitirdikten sonra sistem otomatik olarak bir sonraki soruyu açıyor. Ben şimdi hızlı hızlı işaretleyerek geçiyorum. Şu an üçüncü sorudayım. yirmi dokuz dakikalık bir zamanım var. Bu soru yirmi puan değerinde. Sistem değişik tipte sorular sorulmasına olanak sağlıyor. Burada mesela görselli bir soru var. Sınavım bitince sınavı bitir butonunu kullanarak sınavdan çıkabiliyorum. Sınavı zamanından çok önce bitirdim. Sistem sınav süresi dolana kadar sınava geri dönebilmeme olanak sağlıyor. Ödevler ve sınavlar bölümünü seçip yine gözden geçir diyerek sınava geri dönebiliyorum. Evet, Phi L M S online sınav sistemi ile ilgili şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.